Bugün harika şeyler yapacağım. Bu görevi tamamlayacak kadar güçlüyüm. Beynim ve vücudum güçlü. Büyüyebilmek için meydan okumayı seviyorum. Kafama koyduğum her şeyi başarabilirim. Yeni bir başlangıç her zaman mümkündür. Başarısız olabilirim ama tekrar ayağa kalkacağım. Ben pes etmeyen bir savaşçıyım. Zor şeyleri yapabilecek kapasitedeyim. Kendime güveniyorum ve cesurum. Öz değerim yeteneklerime bağlı değil. Diğer insanlar benim değerimi belirleyemez. Ben önemli ve özelim. Başkalarına karşı olumlu bir lider olabilirim. Kendimle ve başarılarımla gurur duyuyorum. Hatalar öğrenmeme ve gelişmeme yardımcı olur. Ben bir problem çözücüyüm. Ben hayallerimin peşinden gidiyorum. Ben sevilmeye layığım. Ben güzel ve güçlüyüm. Beni seven iyi arkadaşlarım var. Bugün kendime nazik davranacağım. Harika fikirlerim var. Kendi mutluluğumun kontrolü kendimde. Hayatımdaki her güzel şey için minnettarım. İhtiyacım olduğunda yardım isteyebilirim. Ben çevremdekilere bir hediyeyim. Bugün harika şeyler yapacağım. Bu görevi tamamlayacak kadar güçlüyüm. Beynim ve vücudum güçlü. Büyüyebilmek için meydan okumayı seviyorum. Kafama koyduğum her şeyi başarabilirim. Yeni bir başlangıç her zaman mümkündür. Başarısız olabilirim ama tekrar ayağa kalkacağım. Ben pes etmeyen bir savaşçıyım. Zor şeyleri yapabilecek kapasitedeyim. Kendime güveniyorum ve cesurum. Öz değerim yeteneklerime bağlı değil. Diğer insanlar benim değerimi belirleyemez. Ben önemli ve özelim. Başkalarına karşı olumlu bir lider olabilirim. Kendimle ve başarılarımla gurur duyuyorum. Hatalar öğrenmeme ve gelişmeme yardımcı olur. Ben bir problem çözücüyüm. Ben hayallerimin peşinden gidiyorum. Ben sevilmeye layığım. Ben güzel ve güçlüyüm. Beni seven iyi arkadaşlarım var. Bugün kendime nazik davranacağım. Harika fikirlerim var. Kendi mutluluğumun kontrolü kendimde. Hayatımdaki her güzel şey için minnettarım. İhtiyacım olduğunda yardım isteyebilirim. Ben çevremdekilere bir hediyeyim. Bugün harika şeyler yapacağım. Bu görevi tamamlayacak kadar güçlüyüm. Beynim ve vücudum güçlü. Büyüyebilmek için meydan okumayı seviyorum. Kafama koyduğum her şeyi başarabilirim. Yeni bir başlangıç her zaman mümkündür. Başarısız olabilirim ama tekrar ayağa kalkacağım. Ben pes etmeyen bir savaşçıyım. Zor şeyleri yapabilecek kapasitedeyim. Kendime güveniyorum ve cesurum.
Öz değerim yeteneklerime bağlı değil. Diğer insanlar benim değerimi belirleyemez. Ben önemli ve özelim. Başkalarına karşı olumlu bir lider olabilirim. Kendimle ve başarılarımla gurur duyuyorum. Hatalar öğrenmeme ve gelişmeme yardımcı olur. Ben bir problem çözücüyüm. Ben hayallerimin peşinden gidiyorum. Ben sevilmeye layığım. Ben güzel ve güçlüyüm. Beni seven iyi arkadaşlarım var. Bugün kendime nazik davranacağım. Harika fikirlerim var. Kendi mutluluğumun kontrolü kendimde. Hayatımdaki her güzel şey için minnettarım. İhtiyacım olduğunda yardım isteyebilirim. Ben çevremdekilere bir hediyeyim.